Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda evde çok fazla sıkıldığınızı biliyorum. Artık ders çalışmak isteseniz bile gitmiyor bir zamandan sonra. Hak veriyorum, 2 aydır neredeyse evdesiniz ve sürekli aynı masada aynı yerde ders çalışıyorsunuz. Hak vermekle beraber sizi bu ders çalışmaktan alıkoyan 3 tane madde belirledim ben. 3 tane başlık. Bunlar hakkında ben biraz konuşmak istiyorum size neler yapabileceğiniz hakkında. Hemen isterseniz ilk başlıkla başlayalım. Birinci olay televizyon. Özellikle televizyonda da spesifik olarak Survivor arkadaşlar. Son zamanlarda çok fazla Survivor'a yöneliş gördüm. Bunun sosyal medyada da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi Acun'un 2 dakika program verip 5 dakika reklam verdiği şeyi izlemek için sınavda elde edeceğin güzel bir dereceden belki de geleceğinden feda ediyorsun. Sence değer mi arkadaşım? Yani istediğin şey için sen çalışmazsan şu an kaybettiğin gün sınav akşamı senin ağlamaya hakkın olmaz. Hayalinin ihtimali 1 milyonda 1 olsa da o bir kişi sen olmalısın. Tamam, belki gündüz çalışırsın, böyle 8-9 saat gündüz çalışırsın. Akşam kafa dağıtmak için ona okeyim. Ya bana saçma gelse de tamam, ona bir şey demem. Çünkü dersini çalışmışsın, onu ödül olarak görüyorsun. Ama şimdi oruç tut veya tutma. Gündüz çok fazla ders çalışmamışsın. Akşam 9'dan 12'ye kadar oturup Survivor izliyorsun. Yok Nisa şuna dedi, yok Cemal Can buna şu dedi. Gerek var mı sizce arkadaşlar? Yani sınavdan sonraki o üzüntüyü yaşamaya hiç gerek yok. Eğer ders çalışmadığınız gün akşamı sakın televizyon açmayın. İlk baştaki olayımız televizyondan biraz daha uzak durmak. Onu belki de bir ödül olarak görmek benim en büyük tavsiyem. Demin dedim aynı masada sürekli ders çalışmak. Mesela ben bir yıl boyunca burada ders çalıştım ama kütüphaneye gidiyordum, okulum vardı, şu vardı, bu vardı. Çok fazla yerim değişiyordu. Yani bütün 8 saat 9 saat boyunca her gün bir de burada çalışmıyordum. Ondan dolayı sen o konuda biraz daha şanslısın. Ama sadece sen değil, herkes şanssız. Bunu da altını çizmek istiyorum. Şimdi şöyle yapabilirsin. Sevmediğin dersleri farklı masalarda çalışabilirsin. Veya da kısa etütler şeklinde yapabilirsin. Yani Pomodoro öyle bir şey deniyor. Ben çok tavsiye etmiyorum. Yani 25 dakika ders hani çok verimli olacağını düşünmüyorum ama belki sen daha fazla verim alıyorsundur. Belki o 40 dakika 50 dakika oturmaktan verim alamıyorsundur. O zaman sen 25 dakika ders mesela 10 dakika teneffüs şeklinde böyle hızlı hızlı yapabilirsin. Ve son olarak telefon. Evde kalmalarla beraber artık yeni bir bataklık başladı. Bu bataklığın adı da Netflix. Şimdi arkadaşlar bakın, bakıyorsunuz önünüzde çok fazla konu var, çok fazla deneme var. Ben bunları yapamam deyip onları bir dağ şeklinde görüp bırakıyorsunuz. Peki şunu düşünmüyorsunuz değil mi? Bu başaranların dağında merdiven vardı da sizin mi dağınızda sadece merdiven yok? O dağı büyük görmenizin sebebi ne biliyor musunuz? Sizin diz çökmeniz. Siz diz çöktüğünüz için o dağ size büyük gözüküyor. Siz eğer ayağa kalksanız o dağın ne kadar küçük ve geçilebilir olduğunu anlayacaksınız. Bakın, kaybedenler yorulduğunda bırakır biliyorsunuz. Biz ise kazandığımızda bırakacağız. Öyle dağa falan teslim olmak yok. Lütfen şu Netflix bataklığını bırakın. ÖSYM size Scofield'ın planını sormayacak, profesörün planını sormayacak veya ÖSYM'de Ted'in eski sevgililerini sayarsanız size ekstra puan vermeyecek. Bunlar sizi kurtarmayacak arkadaşlar. Bakın ben şu an istediğim kadar izliyordum. Çünkü geçen yıl ben masada yapmam gerekeni yaptım. Siz de yapmanız gerekeni yapın. Ondan sonra zaten çok rahat edeceksiniz. Yani 2 ayınız kalmış şurada, 2,5 ayınız kalmış.
Bir hani <laughs> Prison Break mi yok nedir, La Casa de Papel yok, son zamanlar Aşk 101 falan. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Zaten dediğim gibi sınavdan sonra istediğiniz kadar izleyeceksiniz. Hatta Netflix'ten sıkılacaksınız. Ben mesela geçen gün The English Game diye bir böyle kısa mini dizi serisi buldum. Oturdum izledim bir günde. 6 saat 7 saat boyunca hiç kalkmadan izledim. Çünkü ben üstüme düşeni yaptım. Tabii şu an İngilizcem falan var. Hani şurada da kitaplarım var. O kadar fazla şu an ders çalışmıyorum İngilizce ama sonuçta ben YKS ayağında yapmam gerekeni yaptım. Şu an rahat rahat izleyebiliyorum. Sonuçta onlar da İngilizce. Lütfen siz şimdi yapmanız gerekeni yapın. Ondan sonra zaten çok fazla yine yeni, yeni diziler çıkacak. Sürekli yeni diziler çıkıyor falan. Yok Elite'miş, yok Afterlife'miş falan filan. İzleyeceksiniz, merak etmeyin. Ama önce dersinize odaklanın. Netflix'in yanında Netflix yetmezmiş gibi de sosyal medya var. Instagram'dan çıkıp Twitter'a giriyor. Twitter'dan çıkıp YouTube'a giriyor. YouTube'dan çıkıp Snapchat'e giriyor. Sonra Snapchat'ten bir daha Instagram'a giriyor. Böyle bir döngü oluşmaya başlıyor özellikle telefon bırakmayanlarda ve evde duranlarda. Peki bu döngü ne kadar zararlı? Hiç düşündünüz mü? Bu döngü var ya, en az amonyağın vücudunuzda dönmesi kadar zararlı bir döngü arkadaşlar. Yani sen Instagram'a çıkıyorsun, 5 dakika sonra YouTube'a giriyorsun, 5 dakika sonra Snapchat, 5 dakika sonra Twitter, geçti 20 dakika. Sonra 20 dakikada yeni bir şeyler gelmiştir diye bir de Instagram'a giriyorsun. Bu döngü hiç bitmez ki. Ya ÖSYM sana bunu sormayacak ki. O yüzden bence gün içinde telefon bakmayın. Ya ben size telefonu full bırakın demiyorum. O kesinlikle sizin kararınız ama ders aralarında telefon bakınca dersler verimli geçmiyor. Ve dersler verimli geçmemesinden ziyade insanın beyni uyuşuyor. Ya teneffüslerinizi de verimli geçirin. Yani en az dersleriniz kadar teneffüsleriniz de önemli. O yüzden mesela burada balkon var. Ben balkona çıkabilirim veya içeride oturabilirim. Yani oruç tutmuyorsam çay kahve falan içebilirim. Eğer ders falan dinliyorsanız o farklı konu. Orada da benim size tavsiyem anne babanızın telefonunu almanız veya bilgisayardan izlemeniz. Çünkü anne babanızın telefonunda veya bilgisayardan izlerseniz gireceğiniz WhatsApp olmaz, Twitter olmaz, Instagram olmaz. En azından bunlardan kurtulmuş olursunuz. Bakın siz eğer bir sorunu çözmek isterseniz illa çözüm bulursunuz. Ama yapmak istemezseniz de 1000 tane bahane bulursunuz. Eğer siz o 1000 tane bahane bulan tarafta olursanız siz kaybeden olursunuz. Demin dediğim gibi kaybederseniz de sizin sınav günü ağlamaya hakkınız olmaz arkadaşlar. Lütfen kendinize gelin. Mezunluk kesinlikle çok güzel bir olay değil. Herkes oraya kaymaya başladı. Sanki orası çok aydınlıkmış gibi. Ama o taraftaki çileyi de çok farklı bir çile. Mezunlar da bilir. Az çok siz de anladınız zaten. Evde sürekli ders çalışmaya çalışıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar kendinize gelin. Aklınızı başınıza toplayın. Mantıklı davranın ve bu sınavı başarın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.